Kul huvallahu ehad. Kul kâle fiilinden yapılmış bir fiil emir. Her zaman okuduğumuz İhlas Suresinin manalarını açıklıyoruz kelime olarak. Kâle, kâle dedi demek, yekulu diyor demek. Kâle nin fiilil emri kul de demek. De. Hüve o, huve o, Allah o Allah'tır. Ehad birdir. Kul huvallahu ehad de ki, de o Allah bir. Yani de ki o Allah birdir. Kul de huvallahu ehad o Allah birdir. Allahu es-Samed Allah Samet'tir. Samet isminin manası hiçbir şeye muhtaç olmayan fakat yarattığı her şeyin de ona muhtaç olduğu demektir. Allahu Teala'nın 99 isimlerinden biridir. Allah Samet'tir. Yani açtığımızda Allahu Teala hiçbir şeye muhtaç değildir. Fakat bütün yaratılanlar Allahu Teala'ya muhtaçtır. Lem yelid. Lem medi madı demek. Ne yapar lem? Kendinden sonra mutlaka sadece muzari fiil yani şimdiki zaman fiil gelir. Mazi fiil asla gelmez ve gelen mazi fiilinde son harekesini cezimler. Bu yüzden lem yelid ve lem yuled. Doğmamıştır, doğurulmamıştır da. Velede yelidu doğurmak demek, doğurulmak demek. Lem yelid ve lem yuled. Doğmamıştır, doğurulmamıştır da. Ve lem yekun olmadı. Lehu onun kufuven hiçbir eşi, benzeri, ona benzer, denk bir şey, küfü bir şey olmadı. Ehad hiç kimse. Bu 4 ayetlik İhlas Suresi, çok faziletli olan bu İhlas Suresinin bakın Türkçe karşılığı bu şekilde. Arapça öğrenen talebeler bu şekilde sure manalarını lütfen merak etsinler ve içerisindeki kelimeleri mutlaka ezberlesinler inşallah. Bundan sonra anlayarak, fehmederek manasıyla birlikte okuyalım. Vesselamu aleyküm.